Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Metropol TV Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Murat Acar, haberlerle karşınızdayım. Sevgili seyirciler, Denizli, Muğla ve Aydın'ı ilgilendiren önemli bir iş zirvesiyle başlıyoruz bültenimize. Evet, Türkiye ve 7 ülkenin iş insanları GESİFED BESİAD İş Zirvesi'nde buluşacak. Evet, zirveyle ilgili GESİFED Başkanı Oktay Mersin Metropol TV özel açıklamalarda bulundu ve zirvede iş insanları birbirleriyle tanışacak ve iş görüşmeleri yapacak. Türkiye'nin dört bir tarafından ve 7 ülkenin katılımıyla dedi.
Büyük bir iş zirvesi, ulusal ve uluslararası büyük bir iş zirvesini Bodrum Derneğimizin ev sahipliğinde GESİFED BESİAD iş zirvesi oluyor. Yine orada Türkiye'nin önemli iş insanları, TÜRKONFED, TÜSİAD üyeleri, Özgür Demirtaş ve ardından da iki tane önemli panel, çevre ve iklim kriziyle alakalı. Diğer panelimizde girişimcilik ve dijital markalaşma paneli. Onun ardından da bu zirvenin esas önemli olan bölümü network gelişmesi, iş insanlarının birbirleriyle tanışması, iş görüşmeleri yapmaları, yani B2B görüşmeler var.
Sevgili seyirciler, İtalya'nın Verona kentinde düzenlenen Marmomac Uluslararası Mermer Fuarı'na katılıp üyelerin yanında olan Denizli Madenciler ve Mermerciler Derneği Başkanı Mehmet Serter, Metropol TV'ye fuar değerlendirmesi yaptı.
İtalyan'da gerçekleşen Verona Marmomac Fuarı. Sektörümüzdeki uluslararası katılımın en yoğun olduğu, yani tüm ülkelerin katılımın olduğu ve birçok ülkeden, transatlantikten, her yerden ziyaretçilerimizin olduğu güzel bir fuar. Sektörümüzün en önemli fuarı. Yani süper denilemez çünkü resesyon her yerde hissediliyor. Yani Amerika'da gelenden de, Avrupa'dan gelen misafirlerimizden de hepsi resesyondan söz ediyorlar. Belli bir durağanlık var. Enerji maliyetlerindeki artış ve bunun işte sanayi yansıması ve dolayısıyla ürünlere yansıması insanlarda bir tedirginlik oluşturmuş durumda. Onun dışında Türkiye'den katılım, en yüksek katılım bu sene oldu. 146 firma katılımı var.
Sevgili seyirciler, Denizli'de tekstil sektörü son dönemlerde büyük bir durgunluk yaşıyor. Babadağlı Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Şeref Arpacı durgunluğu neye bağlıyor ve önümüzdeki aylarda durgunluk sürer mi? Ana ve asıl sebebi ne? İşte o açıklama.
Bütün dünyanın şu anda uğraştığı, bütün ülkelerin en büyük krizi enflasyon. Enflasyonla mücadelede farklı yöntemler izleniyor. Birçok ülke faiz arttırıyor. Biz faiz düşürüyoruz. Biz zaten bunun şu anda bir durgunluğunu yaşıyoruz ne yazık ki. Geçen sene tam da bu vakitlerde aslında işler çok yoğun iken, siparişler, ihracatta rekorlar kırılırken bir faiz kararı verildi ve bu sürekli hale getirildi. Yani Eylül'den Kasım ayına kadar faiz 19'dan 14'e düşürüldü ve bunun etkilerini de biz 2023 Senesinin başından itibaren tabiri caizse iliklerimize kadar yaşadık. Yani Türkiye'de ihracat rekorları kırılmaya devam ediyor birçok sektörde. Bunun farklı nedenleri var ama kendi sektörümüzde Denizli için en önemli sektör olan tekstilde ne yazık ki yılbaşından beri ciddi bir durgunluk var. Bu durgunluk dolayısıyla da ham madde fiyatlarında ciddi bir düşüş var. Ham madde fiyatlarındaki düşüş ama bir tarafta da ham madde fiyatlarındaki düşüş de enerji maliyetlerinin ve enflasyonun karşısında sanayiciyi sıkıştırıyor. İnsanlar mal satamadığı için, talep olmadığı için fiyatta bir gerileme olurken ama işletme maliyetlerinin çok yüksek olmasından kaynaklı da şu anda firmalar zarar ediyorlar.
Sevgili seyirciler, Gen Kampüs Denizli'nin açılmasındaki destekleriyle dikkat çeken Funiko Holding'in Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve DEGİAD Yönetim Kurulu Üyesi Kemal Sözkesen, salona babası Osman Nuri Sözkes'in isminin verilmesinden dolayı çok mutlu olduğunu söylerken Gen Kampüs Denizli'de neler yapılacağını açıkladı.
Gerçekten hani babamın bugün isminin veriliyor olması bu kadar önemli bir zirvede çok çok önemli ve değerli bizim için. Çünkü biz burada DEGİAD binasının içerisinde Gen Kampüs'le beraber sadece bir adım atmış olmuyoruz. Aynı zamanda yaşayan bir binaya dönüştürmüş oluyoruz binamızı. Sürekli girişimcilerle eğitmenleri buluşturacağız. İş dünyasıyla öğrencileri bir araya getireceğiz.
Protokolün çok değerli üyeleri, değerli konuklar.
Ve girişimcilik anlamında babamın istediği gibi inovasyon anlamında çok güzel şeyler yapacağız.
DEGİAD ev sahipliğinde Global Girişimcilik Network'ü.
İnşallah hayırlı olur Denizli için, güzel olur.
Sevgili seyirciler, Gen Kampüs Denizli açılışı ve Denizli Girişimcilik Zirvesi'ni değerlendiren DEGİAD kurucusu ve Mercan Kimya Yönetim Kurulu Başkanı Gültekin Okay Salgar, bu tür etkinlikler bizim için ayrı bir değer, böylece Denizli ve Denizli iş dünyası daha çok tanınıyor diye konuştu.
Denizli'de sivil toplum kuruluşları çok ciddi işler yapıyorlar. Özellikle Denizli'nin ekonomisine, sanayisine, hele bugün Gen Kampüs'ün Türkiye'de ilk defa Denizli'de açılması da bizim için gerçekten çok önemli bir zaman. Bu önümüzdeki 27'sinde de Bodrum'da iş zirvesi yapılacak. Onu da GESİFED, bütün derneklerimiz federasyonla beraber Bodrum'da böyle bir zirve yapacağız. Bunlar bizim Denizli'miz için hep artı şeyler. Denizli'nin hem tanıtımına hem iş ilişkilerine çok yarar sağlayan şeyler.
Sevgili seyirciler, Yavuz Çehre Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Yavuz Çehre, Gen Kampüs Denizli açılışı ve Denizli Girişimcilik Zirvesi'ni Metropol'e özel değerlendirdi. Yavuz Çehre, DEGİAD önemli ve öncü bir kurum, bu bina Sadık Emre Çapuçu döneminde yapıldı. Rahmetliyle o dönemki konuşmalarımızda amacının böyle organizasyonlar yapmak olduğunu söylemişti. Bunu başardığımızı düşünüyorum diye konuştu.
DEGİAD çok önemli bir kurum. Birçok konuda da öncü olan bir kurum. Geçmişinde çok Denizli'nin yolunu açan çalışmaları yapan bir kurum. Sadık devrinde yapıldı bu tesis. Yani planlanması o devrede oldu. Aslına bakarsanız rahmetliyle o günlerde konuştuğumuzda amacının bu tip faaliyetleri ya da bu tip organizasyonları getirmek olduğunu söylerdi. Şu an onu başardığımızı düşünüyorum. DEGİAD bu konularda gene öncülüğünü gösteriyor. Çok değişik bir platform şu an Denizli'de. Çok değerli insanlar Denizli'de. GEN, Habitat, TÜSİAD, GESİFE, TÜRKONFED hepsi buradalar. Bu tabii ki networking çalışmaları açısından Denizli'nin önünü açan lider organizasyonlardan biri olduğunu düşünüyorum.
Sevgili seyirciler, Gen Kampüs DEGİAD binası içerisinde hizmet verecek. DEGİAD Başkan Yardımcısı Emel Demir, Gen Kampüs'te yapılacak çalışmaları anlatırken Gen Kampüs'te üniversiteler ve STK'larla işbirliği yapılacağını söyledi.
Biz bu dönem yönetim olarak odağımıza girişimcilik konusunu ele aldık. Bununla alakalı zaten Habitat'la bir işbirliğimiz vardı. Bu işbirliğimizi Gen Türkiye ile de yapmak istedik. Gen Türkiye Habitat'ın idaresinde bir organizasyon. Gen uluslararası bir organizasyon. 200'e yakın ülkede yayılmış, network ağı oldukça geniş bir oluşum. Biz de dahil olmak istedik. Burada Türkiye'nin ilk Gen Kampüsünü açıyoruz. Dünyada da 3. Gen Kampüsü olacak. Bunu açıyor olmaktan dolayı çok mutluyuz. Burada Gen Kampüs'te Gen'in uluslararası düzeyde yaptığı eğitimler, etkinlikler, uluslararası programları uygulayacağız burada. Hem üyelerimiz hem de üyelerimiz dışında diğer STK'lar ve üniversitelerle de işbirliği yapacağız.
Bütün Avrupa'yı sarsan resesyon özellikle Denizli'de tekstille ilgili talep daralmasına yol açtı. Demsan Tekstil Yönetim Kurulu Üyesi Cüneyt Demirkan, sektörde yaşadıkları sıkıntıları anlatırken resesyonun 2023 yılının ilk çeyreğinden önce biteceğini öngördü.
Tekstil sektörünün özelinde ben bu değerlendirmeyi yapmam gerekirse, ben de bir tekstil sektörünün üyesi olarak da biliyorsunuz 2021 yılında aslında sektör %30 civarında, hatta biraz daha üstünde bir büyüme gerçekleştirdi. Bu kapsamda da gerek müşteriler olsun, gerek işte arayerdeki tedarikçiler olsun panik alımları yaptılar. İşte konteyner fiyatlarındaki, transport kostlarındaki ciddi artışlardan dolayı bunlardan zarar görmeme anlamında panik alımları yaptılar. Ben geçtiğimiz hafta Amerika'daydım. Orada da resesyon var. Satışların düşük olduğunu gördüm. Ama bu şu anlamına gelmiyor. Bu bu şekilde devam edecek anlamına gelmiyor. Malum biliyorsunuz emtia fiyatları da düşüş gösteriyor. Bunların da bizim nihai satış fiyatlarımıza en kısa zamanda yansıyacağını umut ederekten ben bu Durağanlığın ilk çeyreğin sonuna kadar süreceğini çok açıkçası katılmıyorum.
Sevgili seyirciler, iş insanları içinde bulunduğumuz dönemde bütün dünyada yaşanan ekonomik kriz, resesyon, enflasyonla ilgili sorunlarla boğuşurken bu dönemde yatırım yapmak ne kadar doğru? Tan Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Tan, iş insanlarına tavsiyelerde bulundu.
Şimdi bu sektöre göre, yaptığınız işe göre farklı. Denizli'de biliyorsun hep havlu, bornoz, ev tekstili. Biraz yavaşlama var. Ama ben başka bir sektördeyim. Tekstilciyim ama kumaş ve gömlekli kumaş üzerinde çalışıyorum. Şu anda bizde çok ağır bir şekilde hissedilmiyor. Biz yürüyoruz yani. Ama hani önümüzü görüyor muyuz? Bir ay görüyoruz, 1,5 ay görüyoruz. Havlucuların sıkıntısı kadar sıkıntı yok. Ama bilmiyorum, belki Kasım Aralık'ta bize de bir sipariş azlığı olabilir. Yani tabii bu dönemde yatırım yapmak doğru değil. Yani önümüzü görmeden önümüzdeki 2023 yılında da seçim var biliyorsun. Dünya konjonktüründe neler yaşanacak bilmiyoruz. İşte okuyoruz, İtalya'da okullarda battaniye, Ukrayna'da battaniye kullanılmaya başlamış. Talebeler battaniye, doğalgaz kesildi falan. Avrupalı'nın bir önceliği var. Önce sağlık problemleri, önce gıda, ondan sonra kıyafet. Yani bir tane havlu ihtiyacı var, bir tane gömlek ihtiyacı var. Ama mevcutlarıyla idare etmeyi düşünüyor. Çünkü onun doğalgaz ve elektriği onun için daha önemli. Onlarda bir düz mantık var. Bilhassa ne kadar sürer? Kasım ayına kadar sürer. Kasım'dan sonra biraz hareket eder miyiz, edebilir mi bilmiyorum. Tamamen Avrupa'ya, İngiltere'ye bağlı bu işlerin açılması. Ümit ediyoruz yani açılsın diye ümitle bekliyoruz. İnşallah açılır.
Metropol Kadınlar Programı'na konuk olan ve gençlere tavsiyelerde bulunan bağımsız denetçi Özgü Özergül, ne yazık ki çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Ülkemizde veya dünyada da aynı şey geçerli. Çalışacağız, araştıracağız ve bilgiyi en iyi şekilde pazarlayacağız diye konuştu.
Çok çalışmaları gerektiğini söylüyorum. Ne yazık ki çalışmadan hiçbir şey olmuyor ülkemizde veya dünyada da aynı şey geçerli. Çalışmadan hiçbir yere gelemeyiz. Çalışacağız, araştıracağız ve kendimizi en iyi şekilde pazarlayacağız diyeyim.
Evet.
Çünkü biz benim alanımda bilgi pazarlıyoruz, hizmet pazarlıyoruz veya bir fabrika, bir üretim tesisinde bir mal pazarlıyorsun. Bunu da en iyi şekilde yapmak lazım. Nasıl en iyi kalitede ürün üretiyorsan en iyi kalitede bilgini sunman lazım. Sevmediğim bir mesleği yapmak çok zor ama her mesleğin de ayrı bir tadı, ayrı bir güzelliği olduğunu düşünüyorum. Ve başlamak için de en alt seviyeden başlamayı kimse kendine layık görmüyorum demesin. Çünkü hepimiz öyle başlıyoruz, öyle öyle bir yerlere gelebiliyoruz.
Evet.
Onun bile insanlara kattığı çok şey var.
Merdiven basamakları, evet.
Ben gençlere Diyebileceğim tek şey bu.
Bültenimizin sonunda Denizli Büyükşehir Belediyesi'nden bir haber var. Denizli Büyükşehir Belediyesi ve Tarım ve Orman Müdürlüğü İşbirliği'nde kent genelinde 5000'e yakın çiftçiyi kapsayan 1500 tonluk sertifikalı buğday, arpa ve yem bitkisi tohumlarına dağıtılmaya başlandı.
Üretmek tabii ki en kutsal iş ve insanı imkan sağlamak, hayatın devamı noktasında, üretim noktasında gayret etmek en önemli iş. Bu noktada tabii ki başta gıda üretimi olmazsa olmaz. Gıda olmazsa hayatın devamı olmaz. Veya hayatın çok sıkıntılı geçmesine sebep olur. Onun için gıdasız bir dünya, gıdasız bir ülke düşünmek mümkün değil. Onun için tarım çok çok kıymetli. Ben köyde dünyaya gelmiş bir başkanınızım. Köyde de o üretimin ne olduğunu, tarlada çalışmanın ne olduğunu bilen bir insanım. Valimizin koordinasyonunda biz de büyükşehir olarak katkı sağlamak istedik. Ve bugün gerçekten 4800 çiftçimize bu lisanslı tohum, sertifikalı tohum inşallah kendilerine vereceğiz.
Sevgili seyirciler, bültenimizin sonuna geldik. Metropol TV'yi daha iyi izleyebilmeniz için cep telefonlarınızdan uygulamamızı indirebilirsiniz. Apple Store ve Play Store'a girerek uygulamamızı kolayca indirip Metropol TV izleyebilirsiniz diyoruz. Ve yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, bizde kalın.